İlk videoyu izlediyseniz bu ikinci video. Bu videonun geleceğini zaten biliyorsunuzdur. Ben İlker Akantar, Teknoloji Odası'nın yepyeni bir bölümüne hoş geldiniz. PlayStation 5 Pro'yu açtık, kurduk, ettik, kurcaladık. 10 numara 5 yıldız. Televizyonun karşısına geçip elimize DualSense alıp keyifli keyifli oyun oynayabiliyoruz ama peki ya dışarıdaysak, ya işimiz dışarıdaysa, ya da sürekli seyahat ediyorsak? İşte bunun için Sony PlayStation Portable'ı geliştirdi. Kutu açarken söylemiştim. Bu aslında bir el konsolu değil, ekranlı bir DualSense olarak düşünebilirsin. Wi-Fi yeteneği var. İçine sim kart takamıyorsunuz. Wi-Fi ile bulunduğunuz ortamdaki herhangi bir Wi-Fi ağına bağlanıp evdeki ya da ev demeyeyim de bu PlayStation iş yerinde de olabilir. Sizden uzakta olan PlayStation'da oyun oynamanızı sağlıyor. İsterseniz aynı evin içinde, istiyorsanız dünyanın herhangi bir yerinde de olabilirsiniz. Şimdi kutusunu şöyle bir açalım. Çok tatlı bir kutu yapmışlar. Yani bu benim herhalde PlayStation'da en çok merak ettiğim alet buydu. Şöyle açacağım. Çok güzel. Bundan zibilyonlarca video çektiler. Vay. Harika. Ben şu kamera açısını değiştireyim de sizi tepeye alayım. Bence bunu benim baktığım açıdan görmeniz lazım.
A few minutes later.
Burada hem İngilizce hem de Fransızca olarak yazmışlar. Remote Player Le tout à distance. Evet, sağ taraftan çıkartalım. Şimdi şu çıkıyor ya. Kutu içine kutu yapmışlar. Şunu şöyle takılı kalmasını ben isterdim açıkçası ama kutuyu da eleştirmeyelim. İkinci kapağı çıkartalım. Burada bir tane kablo var. Kabloyu merak ettim. Bakalım. Kablo çıkarmak için malzeme yapmışlar. Ne var? Evet. İki ucu Type-C. PlayStation'ın içinden çıkan DualSense şarj kablosuyla aynı. Evet. Başka bir şey yok. Buradan da cihazımızın kendisi geliyor. Vay. Çok güzel. Şimdi diyeceksin ki PlayStation 5'te oyunları farklı programlar kullanarak bir sürü el konsolunda oynayabiliyorsun. Steam Deck'te oynuyorsun, Legion Go'da oynuyorsun. Can selam olsun sana buradan.
Her şu oyunu, şu konsolu almak isteyene ben bunu alacağıma PlayStation Portable alacağıma Steam Deck alırım diyordun. İkisinin yeri ayrı. Bak şu tutuştaki konfor bak. Direkt elime oturdu ya. Ben Steam Deck'te de kullandım. Legion Go'da da kullandım. Bilgisayarda da denedim. Abi şu konfor bak yok. Bildiğin elinin altında DualSense'ler var. Şunları biraz küçültmüşler sanki. Bana öyle geldi ama çok da dert değil. PlayStation logosu falan. Şimdi şunu çıkartalım. Ay, tertemiz. Nereden açılıyor bu? Ha bak tuşlarına bakalım. Sanırım bir tane mikrofon var burada. Ses açma kapama var. Burada hoparlörlerimiz var. Connection düğmesi olabilir. Açınca göreceğiz. Power düğmesi var burada. L2, L1'ler. Alt tarafında bir şey var mı? Alt tarafında bir mikrofon daha var. Kulaklık jack'ını buraya koymuşlar. Bilmiyorum görebiliyor musunuz? Evet. Buradan da şarj için Type-C portu var. Bakalım bir içinde enerjisi var mıymış? Enerjisi yokmuş. Tamam, o zaman şöyle yapacağız. Videoyu ben burada bir ara vereceğim. Bunun bir şarjını yapacağım. Ondan sonra videoya devam edeceğiz. PlayStation'ın karşısına geçtim. PlayStation Portal'dan işlem yapmadan önce PlayStation'da bazı işleri yapmamız lazım. Onları göstereceğim size. Öncelikle ayarlara giriyoruz. Ayarlardan sisteme giriyoruz. Buradan uzaktan oynatma var. Uzaktan oynatmayı etkinleştirmemiz gerekiyor. PlayStation portalımızı açalım. İlk kurulumunu yapalım. Ben bunun şarjını fullledim. Artık şöyle açabiliriz. Evet. Çok güzel ekranı var ya. Ben de kamerada görüneyim diye böyle araba sürer gibi açtım. Formül aracı sürüyorum sanki. İlk defa çalıştırıyorum. Saat şu anda 25 Aralık Çarşamba sabaha karşı 2:20 geçiyor. Türkçe olması lazım. Türkçe. Evet, şimdi buradan A ekleyeceğiz. Üçgene basmaya gerek kalmadı. A'ları göre. Şimdi ben buradaki Wi-Fi'me bağlanacağım müsaadenizle. Evet, Wi-Fi'min bilgilerine girdim. Şu anda bağlanmaya çalışıyor. Evet, bir yazıcı yazılım varmış. Yazılımı yükleyelim. Kareyle devam. Kare değilmiş ya. Parmağa basmak gerekiyormuş. Artık tuşlara basmaya o kadar alışmışım ki. Şunun güncellemesini yapayım. Hemen geliyorum. Güncelleme işlemi sonunda bitti. 15 dakika falan sürdü. Yani cihaz yavaş. Onu baştan söyleyeyim. PlayStation 5'in o çatır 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 indirip çatır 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 kurduğu şeye göre Bir hayli yavaş. Neyse, ağa bağlıyız şu anda. Devam edelim güncelleme sonrası. Cihaza PSN'imizle girmemiz lazım. Bunun için ya kare kodu okutacağız ya da manuel giriş yapacağız. Kare kodu açması da çok kolay. Telefondan PS Play uygulamasını açıyoruz. Bunu ben PlayStation 5 Pro'nun kurulumunda da göstermiştim. Hemen ana sayfada sağ üstteki ayarlara giriyoruz dişliye basarak. QR kodunu okut var. Kod çıkıyor hemen. Kodu böyle okutuyoruz. Okudu. Onaylayalım mı? Onayladık. Tamam diyoruz. Şimdi PSN'imiz burada açılacak. Cihaz verisi toplama. Ben sevmiyorum. Evet, sınırlı kalsın. Benim cihazımdan veri alma. Bir tane PlayStation 5 sistemi eşleyeceğiz. Buradan Pro'yu eşliyoruz. Birden fazla PlayStation'ınız varsa eşleyebilirsiniz ona da. İki tane izin veriyor sonuçta Sony. Devam ediyoruz. Temin gösterdiğim ayarların nasıl yapılacağını gösteriyor size. Bak, ya istersen buna bas diyor, istersen sol köşeye kaydır diyor. Ayarlar geliyor. PlayStation 5 direkt eşleştirdi vallahi, bir şey yapmaya bile gerek yok. Böyle. Tamam. Abi ekran çok güzel. Şu anda network'ten bağlanıyor. Lokal ağ üzerinden bağlanıyoruz. Herhangi bir internet bağlantısı yok. Bugün bağlanacak mı acaba? Hatta şuradan dakikasına bakarsanız 2.33'te başlattık. Ben buraları keserim. Çok uzun sürdü bu. Video uzun tutmaya gerek yok. 3 dakika falan sürdü. 3 dakikada falan bağlandı yani. Belki ilk defa diyedir bilmiyorum ama 3 dakika müthiş uzun bir süre. Şu anda abi gecikme yok. Onu söyleyebilirim size. Hatta şöyle yapayım. PlayStation'la açık. Aynı andalar şu anda. Gecikme yok. Gayet iyi. Ama biz bunu tutup da bunun karşısında oynamak için almadık, değil mi? Şimdi gelin başka bir odaya gidelim. Bir de orada test edelim. Şimdi bunun amacı ne? Yatarak oyun oynamak değil mi? Bak evimin salonundayım. Aha da ayağım. Şöyle yatarak oyun oynayacağım şimdi. HDR'ı ayarlatıyor bana ama eğer bu kadar ekranda bir HDR varsa muhteşem. Tamam. Evet, ekranımız burada. Şimdi bambaşka bir odada olduğumu bahsetmiştim. İki oda arası yaklaşık 7-8 metre ama bu odada da ayrı bir router var. Yani ben direkt buradan 3 metre uzaktaki router'a bağlanıyorum. Ama farklı bir router üzerinden bir hız testine bakalım. Mesela bir tane oyun açalım. Ne açalım şöyle? Mesela Gran Turismo'yu açalım. Araba yarışında ani tepkiler önemlidir. Abi streaming'de yani grafikleri gerçekten muhteşem. Şey gibi duruyor. Sanki streaming yapmıyorsun da gerçekten PlayStation ekranında oynuyormuşsun gibi duruyor.
Grafikleri çok iyi. Full HD ekran olmasının avantajı. Vurduk. Bu arada tepki muhteşem. Direksiyonu her çevirdiğimde anında tepki veriyor. Çok iyi. Buradan daha rahat görürsünüz bak. Bu arada DualSense'in titreşimleri falan da güzel. Güzel titriyor. Birazcık daha sert titriyor DualSense'e göre. Ama çok iyi. Şimdi bundan çıkalım. Bunda PlayStation tuşu var mı? Nasıl çıkıyor sen şuradan? Başka bir oyun açalım. Şöyle bir şey yapabiliyor muyuz? Şimdi bu oyun 4K'ya göre yapıyor ya. Biz PlayStation'ın çıkışını bir deneme yapacağım şimdi. Sistem değil. Ekran ve görüntü. Aa, bak buraya müdahale ettirmiyor. Mesela PlayStation'ın çıkışını 1080p olarak yapsak belki bunda performans modu yerine direkt Fidelity modunda 1080p gibi oynayabiliriz gibi bir şey düşünmüştüm ama herhalde onu yapmak birazcık zor olacak. Biraz backlight var gibi. Yani görüş açısına bakıyorum. Bak. Görüş açısı muhteşem. Görüyor musun bak? Yandan bile çok net görünüyor ama karanlıkta birazcık backlight var. Köşelerden geliyor özellikle. Ama ekranın görüş açısı muazzam. Bak. Harika bir görüş açısı var. Bu arada şu ekranda sizin gördüğünüz şeyler normal gözle bakarken gözükmüyor. Ama kameranın lensi çok hassas olduğu için buralarda böyle aşırı bir ışık görünüyor. Normalde öyle değil yani ekran siyah görünüyor bilirsiniz. Oha.
Peki şimdi? Bilmiyorum.
Oha bak.
Nasıl yani? Bu doğru bina ama bu tarafına hiç gelmemiştim. Bizi binanın arkasına çıkarıyor.
Harika.
Burayı bilmiyorum. Tamam, o zaman
Çok iyi.
aşağı inen bir yol bulalım.
Abby'nin detaylarına bak. Kıyafet. Kamerada bunu size nasıl gösterebilirim bilmiyorum ya. Tuşlarını da unuttum oyunun bu arada ben. Abi harika çalışıyor. Abby yüzemiyor muydu ya? Yüzüyor, yüzmez mi? Yüksekten korkusu vardı. Vallahi arkadaşlar şu ana kadar muhteşem çalışıyor. Ama asıl testi birçok kişinin merak ettiği gibi mobil internet hızında nasıl çalışacak ona bakalım şimdi de. Şu anda cep telefonumun hotspot'una bağlandım ve şu anda Ama benimki evin internetini paylaştırdığı için olmaz. Şöyle 4.5G'ye geçelim. Evet. Şu anda tamam. Telefonumun ağındayız. Bağlanalım. Bakalım bir test edelim. PlayStation'a yeniden bağlan. 139-135 kilobayt falan diyor kullandığı internet hızı. 60 kilobayta falan düşüyor ama daha bağlanmadık. Görüntü almadık. Biraz bekleyelim bakalım bağlansın. Evet. Şu anda cep telefonumuzun internetiyle bağlandık. 2 megabayt görüyorum cep telefonundan. 2 megabayt'dan biraz daha fazla hatta. 2.2, 2.3 megabayt. Yani 20 megabitlik bir upload'unuz olsa çok güzel çalışır. Bu arada grafikler cep telefonunda bağlanınca bir tık düştü. Haberiniz olsun. Büyük ihtimal hızı ayarlamak için şeyi otomatik olarak düşürüyor. Cep telefonundan bakmaya devam edeyim. Evet. 2 megabayt falan kullanıyor yani. Saniyede 2 megabayt. Tamam, yeteri kadar gördük. Çıkabiliriz. Kotayı bitirmeyelim değil mi? Cihazla ilgili birçok kişinin merak ettiği testleri yaptık. Şimdi videoyu ufaktan toparlayalım. Şimdi PlayStation Portal alınır mı? Açıkçası bence alınır. Ben tercihimi, yani çok güzel tasarıma sahip, hoş düşünülmüş bir cihaz ama birçok kişi bu cihazı gömmesinin nedeni kendi başına oyun oynatmamasıydı. Haklı olan tarafları var ama bu fiyat aralığında normal, yani yurt dışında açıkçası çok pahalı değil. 100-200 euro civarında. Bu fiyata günümüzde düzgün bir el konsolu alamıyorsunuz. Ama bunun içinde bir Android var. Sadece Sony'nin kendi yazılımı çalışıyor. Bunun içini açıp modifiye edenler falan var. Apayrı bir dünya. Ama çok geziyorsanız ve PlayStation oyunlarınızdan uzakta kalamıyorsanız açıkçası güzel bir cihaz. İhtiyacınız olan da 20 megabit hızına sahip bir internet. Yani 20 megabit hızına sahip bir internetin varsa dışarıda çok rahat kullanırsın. Evdeki internetin de 20 megabitlik bir upload olması lazım. Ama şunu söyleyeyim, bu hızda görüntü kalitesinde bozulmalar var. Yani çözünürlüğü düşürüyor PlayStation. Bunu fark ettim ben. Belki daha yüksek hızlarda görüntü kalitesi netleşebilir. Çünkü evdeki lokal ağa bağlandığınız zaman çok keskin bir görüntü veriyor. Ama mobil ağda bu birazcık bozuyor. Belki dışarıda yüksek hızlı bir Wi-Fi ile yine evdeki network'teki aldığınız görüntü kalitesini alabilirsin. Gelelim diğer sorunuza. Cep telefonundaki internetle bunda ne kadar oyun oynanır? Şimdi saniyede 2 megabaytlık bir veri aktarımı söz konusu. Bu ya size dakikada 120 megabayt yapar. 10 dakikada 1.2 gigabayt yapar. Tamam mı? 1 saatte ise yaklaşık 7.2 GB'lık bir kota kullanımı sunar. 1 saatte 7.2 GB. Yani Türkiye'deki mobil kotaları düşündüğünüz zaman tırt. Yani cep telefonunda ben interneti paylaşacağım. Gittiğim her yerde oyun oynayacağım. Abi bir saatte 7 GB yiyor. Çok fazla. Ama gittiğin yerlerde Wi-Fi vardır. O zaman kullanırsın. Ama Wi-Fi'yi de şöyle söyleyeyim. Bir havalimanı Wi-Fi'yi, bir Starbucks Wi-Fi'yi, yani 30-40 kişinin kullandığı Wi-Fi'den yine verim alamazsın. Tamam mı? Çünkü 20 megabitlik bir sabit bağlantın olması lazım benim yaptığım testlerde. 20 megabitlik sabit bağlantıyı public yerlerde alman çok zor. Ama iş yerindedir. Çalışacağın yerde oyun oynuyorsan bilemem. Nasıl bir iş yaptığına göre değişir gerçi de. İş yerinde sabit bir bağlantın vardır ve tek başına bu cihazı 20 megabitlik bir internet verebilecek bir bağlantın varsa 10 numara 5 yıldız. Onun haricinde dışarıda bu cihazı kullanman, Türkiye şartlarında mobil data ile kullanman zor. Ha ama ne yaparsın? PlayStation salonda. Ailen, eşin televizyon izliyor. Çocukların televizyon izliyor. Sen oyun oynamak istiyorsun. Al abi git başka odaya oyna. Ama dediğim gibi ev network'ünün biraz kuvvetli olması lazım. Ya da sen zaten bu cihaza bu parayı verecek kadar oyun meraklısıysan evin odasının yetmediği, Wi-Fi'nin yetişemediği bir yer için araya bir tane artık access point falan koyarsın, uzatıverirsin. Ya da South Park'ın bir bölümü vardı, Warcraft bölümü. Bilmiyorum izlediniz mi, hatırlıyor musunuz? Ben o kadar böyle sarıyorlardı ki oynamaya. <laughs> Annesi Cartman'ın altına lazımlık tutuyordu da tuvalete gitmesin orada yapsın diye.
What, hon? Bathroom! Bathroom!
Ha sende öyle bir şey yoktur ama sen tuvalete gittin, tuvalette de oyun oynamak istiyorsan abi al götür, çıkartırken oynarsın da. <laughs> Gayet güzel bir alet. Valla ben beğendim. Ağır da değil. Hafif. Hatta bir bakalım ağırlığına ya, ne kadarmış bunun ağırlığı. Evet. Yarım kilo. 533 gram. Aha da burada. Yarım kilo bu alet fena değil. Bana göre öderi 5-6 bin TL. Ben biraz daha pahalı aldım ama Türkiye standartlarına göre çok iyi aldım. Yani 7-8 binden fazla para vermeyin. Onun haricinde beklentinizi yüksek tutmayın. Ama ev içinde televizyona bağlı kalmadan oyun oynamak için muhteşem. Dışarıda da dediğim gibi hızlı bir internet bağlantınız varsa hem evde hem dışarıda sıkıntı olmadan kullanırsınız. Hedef 20 megabit. Yani saniyede 2 megabayt bölü saniye. Videoyu beğendiysen kanala abone olup bana destek olmayı ihmal etme. Çok beğendiysen sosyal medya hesabında paylaş. Instagram'dan takip et. Muhteşem olmuş diyorsan katıla tıkla. Süper teşekkür yap. Sana kalmış bir şey. Bunlar paralı kısım. İlk başta anlattıklarım bedavaydı.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Hoşçakalın.